Çalışmalarımız ilimizde. Çünkü bunlara ciddi anlamda ihtiyaç var. Bölgedeki fakirlik hepimizin malumu, yoksulluk hepimizin malumu. Ama bunları biz geçici bir destek olarak müteahhit. Önemli olan kalıcı çözümlerin sağlanması. Bunu da biraz önce ifade ettiğim gibi bu büyük projelere inşallah insanlarımızı mutlu edecek bir ortama getiririz diye düşünüyorum.
Evet. Sayın Vali, bir kez daha çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, ben teşekkür ederim.
Programımızın konuğu olduğunuz için çalışmalarınızda da başarılar dileriz.
Sağ olun. Sağ olun.
Yeni dönemde daha etkin bir göreviniz olacağını tahmin ediyoruz önümüzdeki dönemde.
İnşallah hayırlısı olur efendim. Sağ olun.
Kolay gelsin efendim.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili seyirciler, bu haftanın son programı, son Gide Gide GAP programı. Aynı zamanda Diyarbakır'dan yaptığımız da son programdı. Biz bugüne kadar Doğu'nun gündemine, Doğu'nun merkezinden Diyarbakır'dan bakmaya çalıştık. Önümüzdeki haftanın ilk gününden itibaren de artık Gide Gide GAP programı Türkiye'nin merkezinden, yani başkentten Ankara'dan Doğu'nun gündemini takip etmeye çalışacak. Yani 92 yılında başlayan Gide Gide GAP programı yolculuğuna Ankara'dan devam edecek. Evet, Gide Gide GAP yoluna devam ediyor sevgili seyirciler. İyi tatiller, hoşça kalın.